Biz onu çok küçük yaşlarda tanıdık. Masum, utangaç, sempatik ve adını dünya futbol kamuoyuna ezberletecek kadar yetenekli bir çocuktu. O hep en sevdiği şeyin, futbol topunun peşinden koştu. Ama bugün görüyoruz ki peşinden koştuğu şey yalnızca futbol topu değildi. O aslında hayallerinin peşinden koşmuştu. Ve yalnızca kendi hayallerini değil, formasını giydiği her takımın hayalini gerçekleştiren bir kahraman olmayı başarmıştı. Bugün birebir de size futbol topuyla imkansızları başaran ve tüm dünyaya meydan okuyabilen bir kahramanın, Emre Belözoğlu'nun hikayesini anlatacağız. 7 Eylül 1980 yılında dünyaya gelen Emre, İstanbul'da Yedikule'nin dar sokaklarında büyüyen, ele avuca sığmayan, yerinde duramayan ve futbol topuyla yaşayan bir çocuktu.
7 Eylül 1980 Samatya. Yedikule'de doğdum. Orada büyüdüm zaten. 13 yaşına kadar, 93 senesine kadar. Babam eski bir futbolcu. Annem öğretmen hayali kuran bir genç kız. Öyle tanışıyorlar. Evleri zaten yan yana, Zeytinburnu'nda beraber büyümüşler. Sonra ben Yedikule'de oturduğumuz dönemlerde Zeytinburnu Spor o zaman birinci ligde oynayan, ikinci ligde işte devamlı zirveye oynayan ama birinci lige de çıkan ara sıra bir takım. Babam da Zeytinburnu Spor'da faal olmasa da görev yapan birisiydi. O dönemden beri hep böyle amatör takım maçları olsun, Zeytinburnu Spor'un maçları olsun. Ailece Fenerbahçeli olduğumuz için tabii ki başta Fenerbahçe maçları olsun. Çok futbol aşığı bir çocuk olarak başladık bu hayata.
Aslında yaramaz bir çocuk olan Emre'nin kendini bildi bileli en büyük aşkı futbol topu olmuştur. Eğer futbol varsa Emre için sorun yoktur. Tabii ki anne babası da Emre'nin yaramazlıklarından bunaldıklarında onu sakinleştirmek için hep aynı vazgeçilmez oyuncağı kullanırlar.
Babamın da anlattı tabii, benim hatırlayamadığım. Yaramaz bir çocuk oldum fakat televizyonda ne zaman bir maç olsa veyahut elinde bir futbol topuyla evin içine girse ben tamamen sessiz mülayim bir çocuk kimliğine bürünüyormuşum evde.
Eski bir futbolcu olan babası Mehmet Bey ile hep çok özel bir diyaloğu olmuştur Emre'nin.
Çok küçük yaştan beri babam bana sağ ayaklı olmayı öğretmeye çalışan birisi çünkü kendisi sağ bekti. Fakat ne zaman topu sağ ayağıma koysa ben topu direkt elimle tutup sol ayağımın önüne koyuyormuşum. Eyvah yandık, bu solak olacak, ters olacak gibi. Bu şekilde büyüdüm ve gerçekten evin içinde babamdan dolayı devamlı futbolla haşır neşir bir çocuk olarak büyüdüm.
Emre'nin futbol aşkı ve yerinde duramayan yapısı evde çoğu zaman büyük zayiatlar verilmesine sebep olmuştur. Bu durumda tabii ki her zaman karşısında kızgın bir anne bulmuştur.
Kırılan vazolar, işte devrilen vitrinler falan <laughs> olduğunca veya işte divanlara atlardık. Kuzenimden çok top oynardık. O divanları parçalardı. Öyle bir durumlar da vardı. Annelerin klasik kızgınlıkları oluyordu çocuklarına karşı. Bana olduğu gibi. Annem de tabii ki hemen hemen bütün annelerin isteyeceği gibi okumak, işte büyük yerlere gelmek ama her şeyin başı olarak okumayı gören birisiydi.
Emre'nin annesi onun futbolcu olmasını hiç istememiştir ve Emre hayatında ilk kez annesinin sözünü dinlememiştir. Aslında iyi ki de dinlememiş.
Ben de okula çok böyle meraklı bir gençtim açıkçası. Fakat bir yandan da o sporcu kimliği çok küçük yaştan beri aldığınızdan dolayı hep o yanım ağır basıyordu. Ama anne tarafından babamın da talihsiz bir sakatlık sonucu futbolu bırakması hep böyle oğlum boş ver oku, sporcu olacaksın da ne olacak işte ne bunun ne kadar geleceği var gibi telkinlerle büyüsek de Allah'a çok şükür şu an çok geldiğimiz yerleri düşündüğümüzde O telkinleri işe yaramamış, iyi ki de yaramamış. Ama anne babaya göre daha çok karışan bir baskın çıkan birisiydi annem özellikle. Babam daha fazla kendimi bana bırakan, başı rahat bırak çocuğu gibi diyen tipti evin içinde. Ama annem biraz daha baskındı. Onun dedikleri olurdu zaten. Ama iyi ki de bu sporcu olmayıp okuma konusunda onun dediği olmamış.
Yedikule'nin sokakları küçüktü. Emre de küçüktü ama Emre'nin oyun arkadaşları ve oynadığı mahalle maçları hep büyüktü. Hatta bazı mahalle maçları anneler tarafından bile camlardan ilgiyle izlenirdi.
Büyüdüğüm muhit Yedikule çok küçüktü. Orada yani ne yazık ki şu anda olmayan çok ciddi aile bağı gibi olan komşuluk ilişkileri vardı. Bizim mahallemizden araba geçmeyecek kadar dar bir sokaktı yani büyüdüğüm sokak. Ve devamlı mahalle maçları olurdu. Anneler, işte ablalar, teyzeler bir şekilde camlarda bizim maçlarımızı izlerlerdi. Çok küçük yaştan beri böyle ben mahallede biraz popüler hale gelmiştim. Emre nerede? Emre oynamıyor mu? Emre nerede? Falan. Ben de bazen tabii oynamıyorum. Hatırlıyorum bazen gündüzleri okuldan geldiğimde çok yorgun olduğumda annem uyandırırdı beni. Oğlum koca koca adamlar geldi kapıya, seni çağırıyorlar. Bunlar kim tanımıyorum etmiyorum gibi. Tabii o zaman koca koca dediği adamlar, ben o zaman 10 yaşındayım. Gelmiş 17-18 yaşında abilerimiz. Emre işte istiyoruz Fatma teyze, maç oynayacağız. Yan mahalleye iddiasına maç oynayacağız, gelmesi gerekiyor gibi. O dönemden itibaren böyle bir benden büyüklerle hep iç içe oldum.
Emre'nin yeteneklerinin yaşından büyük oluşu bazen onun çok üzülmesine de sebep olmuştur. Bir defasında federasyon görevlisi Emre'nin oynanacak maç için çok küçük olduğunu belirtip onun maça çıkmasına izin vermemiş ve Emre'yi çok üzmüştür.
İlk lisansım çıktığında hatırlıyorum Zeytinburnu Spor'da o dönemler federasyon görevlisi lisans kontrolü yapardı. Çünkü o dönemlerde yaşı büyük oyuncuları çok oynatırlardı altyapılarda. Şöyle lisansı eline alır bir çocuğa bakardı bu mu değil mi diye. Hatırlıyorum ilk maçıma çıktığımda lisansı, yani kalbim yerinden çıkacak gibi bir haldeyken federasyon görevlisi beni oynatmamıştı. Bu çocuk çok küçük, oynayamaz bu grupta diye. Ben salya sümük ağlayarak eve kaçmıştım. Oynayamamıştım. Bir sene kaçırmıştım öyle. Benden 3 yaş büyüklerle beraber oynatmayı düşünüyorlar Zeytinburnu Spor'daki altyapıdaki hocalarım.
Çok cesur bir çocuktur Emre. Gözünü budaktan sakınmayan ve macera yaşamaya bayılan bir çocuk. Her ne kadar Emre şimdi bu durumu cahil cesareti şeklinde özetlese de onun çocukluğu cesurca yaşanmış olaylarla süslüdür.
Ben çocukken gerçekten çok böyle hiç gözünü hiçbir şeyden sakınmayan çok deli dolu bir çocuktum. Yani evden kaçardım annemize türlü yalanlar atıp anne biz arkadaşlarımızla işte şuraya gideceğiz diye. Dört şeritli sahil yolunda o zaman ne ışık var ne bir şey, karşıya geçerdik, denize atlardık, dalgalı yüzme bilmeme rağmen. Yanımdaki arkadaşlarıma güvenip benim 3-4 katım boy denizde yüzerdik yani. Şimdiki halim olsa bunlara yeltenmem. Ama o dönem işte biraz önce söylediğim gibi çocukluğum vermiş olduğu bir cesaret. Zeytinburnu Spor'da oynamak için Yedikule'de oturuyorduk. Biz yürüme mesafesi gerçekten çok uzaktı. Akşam saatlerinde tek başıma trene biniyordum. Trenle idmana gidiyordum. Ya anneme de hatta beni arkadaşlarımın babası gelip alıp götürecek diyordum yani. Çünkü biliyordum annem bana bunu müsaade etmeyecek.